Evet arkadaşlar. Bel fıtığından operasyon olmak için yarın hastaneye gideceğim. Bugün köyden ayrılıyoruz. Bu arada Firmino Hanım'ın da memeleri büyümeye başladı, sarktı. Tam bir dişi aslan arkadaşlar. Evimizin çevresinde kuş uçurtturmuyor. Bizim deli olan da bağlı. Deli oğlum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? He? Alışım benim. Uğraşım benim. Ayağını yemek mi yaptın sen? Ayağını yemek mi yaptın? Sen ne yedin? Sen ne yedin? Sen bir sürü şey yedin değil mi? Köpek. Neler yedin neler. Hayır oğlum, belim ağrıyor, gelme. Sakalı durmuyor. Gezsin diye açtık, yine bir sürü şey yaptı. Oğlum. Oğlum. Evet, havalar tekrar yağış başlayacakmış bu arada. Dağlardan yağış gelmeye başladı. Biblo gibi gerçekten arkadaşlar. Yani bir köpek ne kadar biblo gibi olabilirse Firmino o kadar biblo gibi. Aşırı korumacı, aşırı alan savunmacı. Kızım, ne varmış orada? Ne varmış orada? Aa, sık sık sık. Aa, ne varmış kızım orada? Sık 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 sık. Aa, aa, aa. Kızım ne var orada? Ne var orada? Maşallah var gerçekten. Bu da tam deli. Deli oğlum benim. Amanın. Bu bizim oyun modumuz arkadaşlar. Ben de eğiliyorum bu sırada. O da benimle birlikte oynuyor böyle. <laughs> Ama seni şu anda hmm, tamam, dur dur dur. Dur dur dur, gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Şık şık şık. Ha? Ha? İlla seni böyle tutalım mı? Buraya eşkıya da şimdi kulübe yapılacak arkadaşlar. Şuraya. Eşkıyanın yerini Firmino Hanım aldı.
Aslan kızım. Ne var orada kızım? Ne var orada? Cidden çok yakışıklı, çok güzel köpek arkadaşlar. Buradan Uğur'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Öyle bir köpeğe sahip olduk. Evet arkadaşlar, Firmino'nun yeri. Geliyor, alıştı buraya, yatıyor arkadaşlar burada. Herhangi bir ses falan olduğunda çıkıyor. Kesinlikle bağlamıyoruz artık. Bağlama için bir sebebi de yok artık. Buralarda geziyor sürekli, etrafı denetliyor. Yalnız burayı değil, yakın evlerin oraları da kontrol ediyor arkadaşlar ama hiçbir yerde yemek yemiyor. Sadece bizim burada yemek yiyor. Hani öyle şey köpek değil. Evet arkadaşlar, ameliyat olunca iki üç hafta kadar Kayseri'de kalacağım. Sonrasında köye tekrar döneceğim. Ama bu süreçte Kayseri'de olacağız. Değil mi oğlum? Gelince gezecek miyiz seninle? Gezecek miyiz yine? He? Aslan. Gezecek miyiz yine? He? Deli. Benim yanımdan zerre ayrılmaz arkadaşlar bir yere gitsek. Ne yaparsam yapayım benim yanımdan hiç ayrılmaz. O benim oğlum oğlum. Hepsinin yeri başka arkadaşlar ama benim için Eşkıya çok farklı bir köpek. Oğlum benim, aslan oğlum benim. Gerçekten çok seviyorum Eşkıya'yı. Çok iyi anlaşıyoruz. Ne olursa olsun benim yanımdan hiç ayrılmaz. Beni hiçbir zaman yalnız bırakmaz. Nereye gidersem gideyim. Yavruluğunda da öyleydi arkadaşlar. Ben tarlaya giderken bile yanımda gelirdi. Aha dur oğlum. Dur dur dur. Dur. Dur bir dur. Dur. Suyun bitmiş, su koyalım sana. Aslan oğlum. Güzel oğlum. Akıllı oğlum. Evet, Firmino geziyor. Muhtemelen o tuvaletini yapacak arkadaşlar. Tuvaletini yapacağı zaman bir uzaklaşıyor. Tuvaletini yapıyor, tekrar dönüyor. Eğitmişiz gibi. Arabaya falan binmesi de çok iyi. Bagajı veya arka kapıyı açtığınızda direkt biniyor arkadaşlar. Bin kızım dediğiniz anda biniyor. Hiç uğraştırmıyor. Tabii Eşkıya Bey öyle mi? He, öyle mi? He? Eşkıya Bey ne yapar? Yaramazlık yapar. Arabaya binmez, arkasından koşar. Arkasından koşar, koşar, koşar. Hiç yorulmaz. Ama koşarken de hiç yorulmaz. Koşmaktan hiç yorulmuyor arkadaşlar. Koşuyor, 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 koşuyor. Çatlayacak kadar koşuyor ama hiç yorulmuyor. Hı? Kimseye de eyvallah yok Eşkıya reisin. Gider, bakar, oynar.
<laughs> Panda. Kulaklara bakın.
Şu ne?
Neyine kızım?
Şu pembe şey oturarken.
O ayağındaki şey kızım. Oraya yemek bulaşmış. Kayseri'ye gidince özlüyor musun Güllü sen köpeklerimizi? Çak mı yapıyor sana? Çak yapıyor. Evet, köpeklerimiz Güllü ile çak yapar sürekli böyle.
Biliyor musun çekiyorum?
Evet aşkım.
Merhaba arkadaşlar. Yeni gelmişim. Kayseri'ye gidecek. Arkadaşlar inat ben.
Sana sarıldı değil mi?
Evet.
<clears throat> Deli olan. Deli olan.
Eski. Evet arkadaşlar ne güzel.
Güllü gelir, çekil çekil. <laughs> Pamuk Prenses.
Arkadaşım. Eski eski gel oğlum.
Gel oğlum, gel oğlum buraya. Gel oğlum. Kaç gel gel gel. Deli, deli, deli. Akıl burada. <laughs> Tamam gel oynama, gel yeter. Evet arkadaşlar. Hepinize iyi dilekleriniz için teşekkür ediyorum.
Merhabalar arkadaşlar, videomu kanala abone olmayı.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güllü doğru söylüyor arkadaşlar.
Şimdi yeni bölüme geldik.
Gel kızım, gel kızım, gel, gel, gel. Gel kızım, gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Üç, gel, gel, gel.
Hı.
Yaptırıp annengile götüreceğiz.